Babamın kanalına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Zeynep Naz. Herkes kanalımıza hoş geldi. Arkadaşlar bugün kızım, babacığım ben başlangıcı yapabilir miyim dedi. Benim için mutluluk, benim için onur verici, gurur duyurucu bir şey. Bugünkü tanıtımımız biliyorsunuz bir önceki Huawei Wi-Fi 7'yi tanıtmıştık. Şimdi de bunları hızlandıracak ve hızlı bir şekilde kullanacağımız cep telefonumuz var. Cep telefonumuz ne? Galaxy S24 Fan Edition.
Böyle göstereyim isterseniz.
Yani FE. Evet, göster kızım. Hı, güzel.
Böyle önünü görüyorsunuz.
Bir de arkası değil mi?
Arkasında. Bakın.
Şöyle yaklaştır kızım. Aşağı doğru. Evet. Hah, gayet güzel.
Ne yazıyormuş? Durun siz.
Evet arkadaşlar. Şimdi telefonumuzun teknik bilgilerine girmeden önce şöyle bir kutumuzu açalım.
Baba. Açamam değil mi ben?
Açarsın da kızım. Şimdi ben sana zaten yardımcı olacağım. Şimdi yırt bakayım şurayı. Bırak onu. Dur.
Versene canım.
Hadi yırt bakayım. Onu bırak. Benim kızımın küçük minicik elleriyle. Hadi bakalım, aç bakalım. Evet.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Babam da bana yardımcı olmaz.
Tamam, dur bir dakika bekle kızım.
Şimdi nasıl açıyor bu?
Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar şimdi özellikle kutunun sıfır olduğunu, şuraların açılmamış olmasından anlayabilirsiniz. Zaten burada yazıyor. Do not accept seal as broken diyor. Yani bu kesinlikle açılmamış. Taptaze sıfır kutu arkadaşlar. Burada maket bıçağı izi gördüğünüz gibi biraz daha bastırsanız kesinlikle bayağı bir iz oluşuyor.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim canım kızım. Şimdi şuradan maket bıçağıyla da burayı da kestik.
Ben ellemiyorum çünkü arkadaşlar siz ellemeyin çünkü elinizi keser, tamam mı?
Tehlikeli. Aferin benim kızıma. Bir tane benim.
Sesi duydunuz mu?
Duymuşlardır Zeynep Naz, duymaz olur mu?
Şu elinizi keser.
Şimdi Zeynep Naz şu kapağı kaldır bakayım. Kapağı yavaşça kaldır. Arkadaşlar durun.
Oh!
Dur Zeynep Naz'ım. Şimdi gördüğünüz gibi lansman rengini aldık.
Ben çıkartayım mı?
Samsung S25'in normalde rengi bu. Ben de en sevdiğim renklerden birisi beyaz ve buz mavisi.
Uy.
Elleme kızım orayı. Ve şimdi şöyle kutusundan çıkartalım. Kutusundan neler çıkıyor ona bakalım. Şöyle korkuyorum bir yandan da arkadaşlar ya.
Ben çıkartabilir miyim baba?
Dur aşkım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar S24 Fan Edition telefonumuz.
Bir versene ben
Bir dakika. 3 tane kamera ve burada LED ışığını da görüyoruz. Doğal.
göstereceğim baba ya.
Tamam, göster.
Arkadaşlar çevresi alüminyum ve iki tarafı da hem önü hem arkası da cam. 6.7 inçlik bir telefon. Teknik bilgilerine de gireceğim. Ama ben sadece kutu açılışı yapmak istiyorum aslında. Diğer bilgilere de yine gireceğim. Peki başka ne çıkıyor? <laughs> Abi yani bu şarj aletini neden koymazsınız? Neden? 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 Ah, size böyle bir kablo çıkıyor. Bir tane de iğne çıkacak büyük ihtimalle. Başka da hiçbir şey çıkmıyor. Telefon ve gördüğünüz gibi bu kablo. Başka bir şey yok. Yani peki telefonunuza ne yapmanız gerekiyor? Birincisi kesinlikle önüne ve arkasına koruma gerekiyor.
Baba
Şey gibi yani tam böyle efendim kızım.
bir şey söyleyeyim mi? Bence kılıf tak.
Kılıf takalım değil mi?
Çünkü bak mesela böyle düştü ya, kırılır hemen.
Heh. Evet kızım.
Öyle arkasına.
Doğru söylüyorsun bir tane.
Arkadaşlar babam hiç kılıf takmıyor ki. Sadece böyle böyle koyuyor böyle.
Takıyorum ya. Neydi? Arkadaşlar dediğim gibi eğer korumak isterseniz hem önüne hem arkasına da cam filmi takabilirsiniz. Ayrıca da kılıflar alabilirsiniz. Yine özelliklerini size sayacağım. Birazcık açacağım telefonu, bakacağım. Ama açtıktan sonra geri kalanını size tanıtacağım. Şimdilik kutu açılışını gösterdim. Daha sonrasında bir cam filmini falan bir takayım. Sonrasında size bütün kaynaklarını, her şeyini, bilgilerini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkaya bir mat cam yaptırdım. Hani çok işin açıkçası belli olmuyor ama yazıdan şöyle anlarsınız. Şöyle göstereyim. Bakın yazı biraz flulaştı. Çok da güzel oldu. Bu kesme diye geçiyor. Ben Ankara'da Sakarya Caddesi'nde yaptırdım. Bakın şurada da önünde şöyle mat cam yaptırdım. Bu full mat ve harbiden de güzel gösteriyor. Şöyle kızımın resmini göstereyim. Kurban olduğum. Kesinlikle bunlar gerekiyor arkadaşlar benim için. Bunları anlatmak önemli. Yani onun dışında işte 6.7 inç dinamik AMOLED ekran, işte 8K çekiyor, 4K çekiyor. Onlar önemli. Oraya geliriz. Şimdi 8K video çekiyor, 4K video da çekiyor. Benim için en önemli noktalardan birisi buydu. En önemli asıl noktası iki kamerayı birden çalıştırma. Bununla ilgili de zaten size bir uydu alıcı tanıtımı yapacağım. Teknobox. Orada ikili kamerayı çalıştıracağım ve bunun örneğini göstereceğim. Telefon kullanım anlamında çok güzel. Pilini kendisi optimize ediyor. Ben mesela ilk gün, iki gün kullandım. Önce birazcık düşük gibiydi ama sonrasında pil kendini optimize etti. Ve şu an çok rahat hani bir günü geçiriyor. Yani bir yarım gün daha rahat geçiriyor ki ben sürekli telefon elimde. Ha şu var, ben çok fazla video izliyor muyum? Yani işte YouTube'da videolara mecburen bakıyorum. TikTok'ta bazen bakıyorum ama hani öyle Instagram'da şudur budur sürekli geziyorum, sürekli video izliyorum falan değil. Ama genelde işte WhatsApp'ta, işte Messenger'da, Facebook'ta mesajlaşmalarım oluyor. Telefon gayet güzel. Teknik verilerini de size bir sayalım. Ona göre bir videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Çok uzağa gitmeden şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi buz mavisi bu renkte. Web'den size açıyorum. Çok da böyle abuk subuk şeyler tanıtmayacağım. Zaten 100.000 tane tanıtım olmuş bu telefonla ilgili. 4 tane renk var. Gri, siyahı bakın burada füme ama çok siyah duruyor. Ben çok beğenmedim işin açıkçası. O yüzden de yeşil güzel ama hani çok da şey değil. Buz mavisi ben hani kot pantolonda bile buz mavisini severim. O yüzden de buz mavisini aldım. Buz mavisini tercih ederken de ayrıca 256 GB'ı mutlaka tercih edin. 128 GB bellek yetmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi özellikle şurayı söyleyeyim. Ben mesela bir iPhone 14 Pro Max ve iPhone 13 ile biraz karşılaştırdım. Burada söylüyor zaten. Telefonun kamerası yapay zeka algoritmalarıyla sahneleri, nesneleri ve ışık koşullarını otomatik olarak analiz ederek <clears throat> her çekimde en iyi ayarları kendiliğinden yapar. Böylece profesyonel fotoğraf bilgisine sahip olmasanız bile mükemmel kareler yakalayabilirsiniz. Yüz tanıma, sahne optimizasyonu ve hareketli çekimlerdeki görüntü sabitleme gibi yapay zeka destekli özellikler her durumda en iyi sonuçları almanızı sağlar diyor ama arka kamerayla. Ön kamerayla çok hani mükemmel diyemem. Hani kötü de diyemem ama çok da yeterli değil bence. Aman biz de sayalım. Ekran boyutu 6.7 inç dedik. Dahil depolama bizimki 256, bellek 8 GB, batarya kapasitesi 4700 mAh, hızlı şarj 25 Watt ki çok daha iyi olanlar var. 5G destekliyor. Suya dayanıklılık var ama siz yine de denemeyin. Ve kablosuz şarj özelliği de bulunmakta arkadaşlar. Şimdi şuradaki birkaç tane özelliği sayacağım ve size güzel bir şeyler söyleyeceğim. Çünkü gayet hoşa giden bir durum var. Şimdi cihazımız Dynamic AMOLED demiştik ya ekranı. 120 Hz yenileme hızı var. Full HD çözünürlük ve HDR10 desteği var arkadaşlar. Video çekerken HDR10'u görüyorsunuz. Çok güzel. Corning Gorilla Glass Victus ile korunuyor camlar. Ön ve arka cam. İşlemcisi Exynos 2400 veya Snapdragon 8 Gen 2 abi de belirli bölgelerde değişebiliyor. RAM 8 GB. Depolama dediğimiz gibi 128 ve 256, keşke 512 de olsaydı. Hatta 1 TB bile olsaydı. Ben en azından 512 alırdım ama 256'yı aldım arkadaşlar. 50 megapiksel kamera, arkası çok iyi. 1.8 diyafram aralığında. Arka kamera çok güzel. Yani dediğim gibi iPhone'la böyle bir karşılaştırdık. Hatta bir de gündüz çekiminde arkadaşlar fotoğraf ya Nevzat işte senin çok daha güzel çekiyor deyip benim telefonu kullandılar. Artık oradan paylaştım insanlara. Gerçekten fotoğraf kalitesi özellikle gündüz muhteşem. Öyle söyleyebilirim. Ben öyle şöyle diyaframıdır. Ben abi fotoğraftan anlamam. Yani çekerim böyle. Ama ön dediğim gibi Çok tatmin etmedi beni yani işin açıkçası, öyle söyleyeyim. Ön kamera 10 megapiksel. Diyafram aralığı niye 2.2? Yani burada 1.8 yapabilirlerdi ve en azından 32 falan yapabilirlerdi. Daha da farklı yapabilirlerdi. Bilmiyorum hani orada neyi kaçtılar, ne yaptılar onu işin açıkçası bilmiyorum. Bataryası dediğim gibi 4700. Android 14, 15, 16 güncellemesini yapacak. Wi-Fi 6'yı destekliyor. Bluetooth 5.3, NFC var ve USB-C Type'la oluyor. Bu arada ekran parlaklığı ve hani o işte parmaklarınızla oynatmanız çok keyifli oluyor. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gece dediğim gibi o iPhone'la yarışması beni çok cezbetti. O da benim çok hoşuma gitti işin açıkçası. Şimdi bu arada şunu söyleyeyim ben. Bu arada arkadaşlar ben Turkcell Pasaj'dan aldım. Tabii ki onlar da hani farklı mağazalar oluyor. Bana geldi ve kaça geldi? Yanlış hatırlamıyorsam ben 25 mi? 26 549'a gibi bir şey aldım. 256 GB RAM'ini. Biraz pahalanmış gibi geldi bana. Hani bu Samsung'un kendi mağazasındaki fiyat aralığı. Hani daha uyguna da alabilirsiniz. Yeter ki güvenli olacak mağazalardan. Yani işte Hepsiburada'nın aracılığıyla olsun, N11'in aracılığıyla olsun, Teknosa'nın aracılığıyla olsun, işte Turkcell Pasaj aracılığıyla olsun. Hani bunları mutlaka seçin, ona göre dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki gidip mağazalardan göre göre de alabilirsiniz. Telefondan memnun kalabilirsiniz ama benim en gıcık olduğum şey şu. Telefonu elinize aldınız ya. Böyle bildiğiniz böyle yağ gibi kayıyor abi ya. Kesinlikle arka cam filmi, ön cam filmi taktırmadan kullanmayın. Ama arka cam mat filmini taktırdıktan sonra hiç kaymıyor böyle. Çok hoş bir elinize aldığınızda ergonomik bir durum oluştu. Bir tık büyük gibi hani Samsung S24 serisine göre işte biraz daha küçük olsaymış böyle daha ergonomik olurmuş. Ama işte film izleyeyim, oyun oynayayım ya da video izleyeyim diyenler için bence çok güzel. Ben çok beğendim. Bir tek işte bir ön kamera olayı beni birazcık çok cezbetmedi. Keşke o çok daha iyi olabilirdi. Ya da en azından yazılımla onu daha iyi getirirler diye düşünüyorum. Umarım tanıtımı beğenmişsinizdir. Böyle yarım yamalak böyle belli aralıklarla yani belli yerlerden çekim yaptım. Kusura bakmayın. Şu anda kullandığım Samsung A50 telefonu bu arada. Eski bir telefonumuz. Artık Zeynep Naz kullanıyor bunu. Umarım beğenmişsiniz dediğim gibi. Bu arada Zeynep Naz'ın da kanalına destek verirseniz Zeynep Naz Mucize TV, o çok seviniyor oradaki sayılar artınca, hani kanala abone olanların sayısını gördükçe, videolar izlenince o baba çok izlemişler falan diyor. Çok seviniyor. Umarım oraya da destek olursunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijital Evren TV'de kalın. Ben Dijital Evren.